Herkes yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Niye yapamayayım ki?
Ha, hayır, hayır, hayır.
Korkacak ne var bunda?
Herkes yapabiliyorsa ben de yapabilirim. İstediğimiz bir düşünce kalıbıdır. Bu hepimizde olmalı.
Evet.
Herkes yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Kimse yapmadıysa ilk yapan ben olabilirim. Bu istediğimiz bir düşünce kalıbı. Ama bu şekilde çocuğa o düşünce kalıbını kazandıramazsınız.
İşte nasıl kazandırabiliriz? Şimdi bunu evet hocam şimdi bir de bir şey söylemek istiyorum.
Hangisini? Bunu mu? Bunu, evet.
Şimdi her çocuk karakteriyle doğuyor. Onu evet.
Mizaç diyelim ona. Çünkü karakter değerler sistemiyle ilgili bir şeydir. Mizaç. Evet.
Ondan sonra şimdi böyle düşünmeyen bir çocuğa biz bunu nasıl vereceğiz? Yani bu çocuk da ya ben istiyorum ki ben mesela böyle düşünüyorum ya.
Nasıl düşünmeyen?
Çocuk da böyle düşünse hayatta hep başarılı olur.
Evet.
Hırslı olur.
Evet.
Ondan sonra ya bunu çocuğa nasıl kazandıracağız?
Nasıl kazan?
Övmeyeceğiz, ödül vermeyeceğiz. Ama mesela ben şimdi hani her şeyi yapabileceğimi düşünüyorum ya.
Evet.
Ben şimdi bir şey başardığım zaman kendime ödül veriyorum ama mesela.
Tamam, onu ödüllendirin kendinizi. Onda sıkıntı yok.
Heh.
Hatta ödüllendirmeniz gerekiyor. Neden gerekiyor biliyor musunuz? Konu başka yere geçti ama diyet yapıyorsunuz diyelim. Pazara kadar yemediniz. Pazar günü dayanamadınız, pasta yediniz, kek yediniz. Pazartesi bir kek daha var bir yerde gördünüz. Ne geçer aklınızdan? Pazartesi de görünce. Pazar yediniz ya şimdi. 7 gün çok iyi davrandınız, pazar yediniz. Pazartesi de çok sevdiğiniz bir kek çıktı. Aklınızdan hangi düşünceler geçer? Ne geçer? Battı balık yan gider. Ya da yok yok ben dün yedim. Ya ye gitsin ya, battı balık yan gider. Ne oldu? Bir kereden bir şey olmaz. Ne oldu? Diyet bozuldu. Ama ben şöyle yaparsam, 7 gün diyet yapacağım, pazar günü kendimi ödüllendireceğim dersem, pazartesi kek geldiğinde yesene. Yo ben yemeyeceğim. Dün yedin, dün kendime ödül verdim. Ne oluyor? Diyet bozulmuyor zihninde. Ödülle rasyonalize ediyor, bozulmuyor. Bunu yapmalısınız. Çocuğa nasıl vereceksiniz? Güzel soru. Birincisi, en önemlisi, en en önemlisi, hatalara nasıl bakıyorsunuz? Hatalara nasıl bakıyorsunuz? Hata kabulünüz var mı evde, yok mu? Çocuk neye inanıyor? Çocuğunuz var. Kaç yaşında?
İki tane, 9 ve 5.
Tamam. Çocukları alacaksınız karşınıza, soracaksınız. Bir, hata yapınca ne hissediyorsun? Hata yapmak ne demek? Hata yapmadan gelişebilir misin? Hata yapmaktan korkuyorsa dediğiniz düşünce kalıbına ulaşamaz. Bu bir, hata yapmak. Tamam mı? İkincisi, performans odaklılık, öğrenme odaklılık. Çocuk okuldan gelince 100 almakla mı ilgileniyor yoksa dersleri öğrenmekle mi ilgileniyor? 100 almakla ilgileniyorsa, performans odaklıysa o da sıkıntı. Zaten araştırmalarda ikisi beraber ölçülüyor. Hata toleransı düşük olanlar daha çok performans odaklı oluyor.
Öğrenme odaklar daha çok hatayı kabul edilebilir oluyor. Ama çok mantıklı değil mi? 100 üzerinden çocuk 90 aldığında, oğlum nereden kaçırdın bu onu dediğimde bir hata toleransı düşüyor. İki, ben senin performansınla ilgilenirim mesajı. İkisi kardeş zaten. Üç, bir gruba diyorlar ki olmamış, bir gruba diyorlar ki henüz olmamış. Henüz olmamış ne mesajı veriyor? Çalışarak yapabilirsin. Ama olayın özünde şu var, her şeyi bir öğrenme anı olarak görecek. Dün kongredeydim. Bir arkadaşım benden sonra konuştu. Sahnede çok güzel bir örnek verdi. O örneği vereyim. Tabii bakacaktım, bakamadım ama şöyle bir şey söyledi. Bir bebek 372 defa düşüyormuş yürümeyi öğrenirken. Sonra arkadaşım sahnede şunu sordu herkese. Bir şeyi 372 defa denediniz mi? Deneyip başarısız oldunuz mu? Olmadınız. Çok güzel değil mi? Kim bir şeyi 372 defa deneyip başarısız olur? Kimse olmaz. Onun için bu zihniyeti kazandıracaksınız. Bir de gelişim odaklı zihniyet aslında bu. Her şeyi çalışarak yapabilirim inancı.
Ama şimdiki nesil çabuk pes ediyor.
Çabuk pes ediyor çünkü bir arkası çok toplanıyor. Sorumluluk verilmiyor. Anne kaygılı. Eskiden eleştiri çok artmıştı. Şimdi övgü çok arttı. Zaten belki de kitabı tam bu sebepten dolayı yazdım ben. Övgü inanılmaz arttı. Evet.
Şöyle bir şey geldi aklıma da bir yerde okumuştum. Bir mucide ki ünlüdür. Hani isim vermek doğru oluyor mu bilmediğim için söyleyemiyorum. Bir şeyi bulmaya çalışırken ki kullandığımız bir şey o bugün. 100 kere denemiş. Yanındaki çevresi, yakın çevresi kendisine diyor ki 100 defa denedim başaramadın. Daha o sırada başarılı değil. Henüz de yapamamış. Neden hala uğraşıyorsun? En azından demiş bir şeyi bu aramakta olduğum, bulmak için uğraştığım şeyin 100 defa nasıl yapılamayacağını öğrendim şeklinde bir yanıt veriyor ki kendisi bugün kullandığımız çok önemli bir şeyin mucidi.
Evet. Edison. 100 mü 1000 mi o?
Yani ben 100 hatırlıyorum.
1000. Evet.
1000 midir? Tamam.
Şimdi arkadaşım Cambridge Üniversitesi'nde doktora yapıyor. Cambridge Üniversitesi öğrenciyi doktoraya alırken birinci adım neye bakıyor biliyor musunuz? Zorluklar karşısında deneme. Çünkü özellikle biyolojide, genetikte ya da onda siz 4 ile 6 yıl arası laboratuvardasınız. Ve tezinizi ispatlamak için belki 2000-3000 tane deney yapacaksınız. O sizde o irade yoksa yapamazsınız. Çocuklarınıza şunu sorun. Bu büyük bir başarısızlığa götüren bir düşünce kalıbıdır. Çocuğunuzda varsa bunu mutlaka değiştirmeniz gerekir. Sizde varsa sizin de değiştirmeniz gerekir. O da şu. Tıp okumak istiyorum ama çok zor. Mimarlık yapmak istiyorum, çok zor. Olayları zor ya da kolay kodluyorsa zorluklarla baş etme kapasitesi zayıf oluyor.
Olayları asla zor diye kolay olarak kodlamayacak. Nasıl kodlayacak? Ben bunu istiyor muyum? İstemiyor muyum? Başarılı hiçbir insanın aklına bu kolay mı zor mu gelmemiştir. Ve bir şey değil mi? Hepsi de kolaydır. Ha 14 saat çalışıyordur ama istediği şeyi yapıyor ya, kolaydır. O soru aklına gelmez. Bu kolay mı zor mu sorusu aklına gelmez. Evet Uğur Bey.
Sürekli övgü alan çocuklar hayal kırıklığıyla karşılaştığı zaman bunda mücadelesi nasıl şekillenir?
Nasıl şekillenir? İşte buradan onaylanma ihtiyacına geliyoruz. Bir defa şöyle bir şey. Sürekli övgü alan bir çocuğun aklında ne olur? Şimdi başarısız olursam övgü alamayacağım. Doğru mu? Ödevini yaparsan bilgisayarla oynayabilirsin ne demek? Yapmazsan oynayamazsın. Peki ben ödül vaat ederken alttan cezayı da gösterdim mi? Kesin değil mi? Şüphemiz yok mu? Sürekli övdüğümde yapamadığında ne olacak? Her başarıyı övüyorsam başarısız olunca benim ne düşüneceğimi düşünür çocuk. En basitinden bir hayal kırıklığı düşünür. Daha da ötesinde sevilmeyeceğini düşünür. Peki ben çocuğuma sürekli seninle gurur duyuyorum diyorsam başarısızlık durumunda benim ne düşüneceğimi düşünür? Annem babam benim başarımla gurur duyuyorsa, başarısız olursam anne baba ne duyacak bu sefer? Hayal kırıklığı daha da derin, utanç. Zaten yine kitapta okuyacaksınız, beynin utançla gururu yöneten kısmı aynı kısım. Çocuk öyle düşünür. Benle gurur duyuyorsa yapamadığımda, yaptığımda pardon, yapamadığımda da utanç duyacak. Başarılı olunca övüyorsa, başarısız olunca yine utanç duyacak diye düşünüyor.
Çocuk kendi özgüveni alarak kendi başına nasıl ödül alıp nasıl ödül almayacağını, nasıl övüleceğini bildiği takdirde toplumda diyelim biz hiç övmedik, yeri geldiğinde övmedik.
Ha. Övmediniz ama sıcak ilişki kuruldu mu?
Evet, sıcak ilişki kuruldu ama okula gitti, çok güzel, işte en önde, hep hoca diyelim ön plana çıkartmak istedi çocuğu.
Sıcak, evet. Evet.
Burada orada nasıl karşılık verecek?
Şöyle, eğer 7 yaşına kadar gerçekten iç referans oluştuysa, şöyle araştırmayı anlatayım. Ödül motivasyonu düşürüyor, tamam mı? Çünkü odak işten ödül almaya kayıyor. Ödül ortadan gidince de işte bitiyor, tamam mı? Ama bakıyorlar bir grup ödül almasına rağmen motivasyon düşmemiş. Hani ödül motivasyonu düşürüyordu, bu çocukların niye düşmemiş? Başka bir araştırmacı gidiyor, bu çocukların neden motivasyonu düşmediğine bakıyor. Neden düşmemiş? Evde bu çocuklara ödül kullanılmamış. Çocuklarda iç referans gelişmiş. Çocuklara soruyorlar, ödül verdik niye düşmedi? Ben ödül için yapmadım ki diyor.
Eğer gerçekten güçlü bir referans oluşursa çocuk övgü alabilir ama övgü için çalışmaz. Övgü isteyebilir ama ihtiyaç duymaz. Bu ikisi çok önemli kavramlar. Övgü yeterlilik hissi yaratıyorsa işe yarar dedik. Yaratmıyorsa yaramaz. Mesela bir tane çocuk var 9 yaşında. Resim yapıyor ama resimde iyi mi kötü mü bilmiyor. Yeterli hissedip hissetmediğini bilmiyor. Resim yarışmasına giriyor, il birincisi oluyor. Çocuk orada derse, wow ben gerçekten yetenekliymişim derse o ödül ne yapar biliyor musunuz? Çocuğun motivasyonu arttırır. Neden? Çünkü artık kendisinden emin olmayan bir çocuğa ödül sen yeterlisin mesajı verdi. Övgü de aynı şekilde ben futbolcu olmak istiyorum diyelim. Takıma gidiyorum, 6-7 yıl oynuyorum falan. Ben futbolcu olur muyum olmayayım emin değilim. Diğer illerde benden daha iyi oyuncular var mı emin değilim. Değil mi? Emin değilim. Antalya'da yaşıyorum, oynuyorum. Tesadüfen Mourinho geliyor, maçı izliyor. Sonra diyor ki bu çocukla bir sohbet edeceğim. Geliyor bana. Diyor ki Mourinho, çok iyi şut çekiyorsun. İnanılmaz sende bir bitiricilik var ve inanılmaz oyun anlayışın var diyor. Övüyor beni. Ben de diyorum ki ya tüm dünyayı görmüş Mourinho bunu bana söyledi. Diyorum yeterlilik mesajı verir mi bu bana? Verir. Sonra ben orada futbolcu olmaya karar veririm. Hani dedik ya övmeyelim. İşte buradaki övgü bana yeterlilik inancı verir. Ama çocuk resim yaptı, çok güzel olmuş dediğimizde bu yeterlilik inancı verir mi, vermez mi emin değilim. Risk. Ne yapacağız ona geleceğim. Bir araştırmada böyle şey koyuyorlar, denge aleti. Çocuklar da dengede duruyor böyle. Tamam mı? Sonra diyorlar senin bir doğal yeteneğin var. Övüyorlar. Tamam mı? Sonra da bu denge aletinde durma konusunda kendinizi ne kadar yeterli hissediyorsunuz diye soruyorlar. Bunu ne kadar tekrar yapmak istersin? Övgü alanları içinde yeterli hissedenler devam etmek istiyor. Yeterli hissetmeyenler devam etmek istemiyor. Yani övgü bazılarını tesadüfen yeterli hissettiriyor, bazılarını yeterli hissettirmiyor. Ama yeterli hissettiren %100 garantili yöntemler var. Şimdi ona geleceğiz. Tamam mı? Bir sokak röportajı alalım.
Övgü narsizmi etkiler mi acaba?
Narsizm ne demek? Narsizm, yani narsist insanların özelliklerine üstünlük ihtiyacı var, hayranlık ihtiyacı var. Herkes ona tabi olsun istiyor, merkezde olmak istiyor, en iyi olmak istiyor. Övgü sürekli yapıldığında bu çocuklara şöyle mesaj veriyor. Ne zaman överiz çocuğumuzu? Bir performans gösterdiğinde överiz değil mi? Sen performansından ibaretsin mesajı veriyoruz çocuğa. Aslında özgüvenin temelinde ne vardır? Ben ben olduğum için değerliyim inancı. Çocuğa şu mesajı vereceğiz. Sen kendin Hayata, dünyaya bir hediyesin. Kendin. Sen kendin değerlisin. Ama övüldüğünde ne mesajı veriyorum çocuğa? Sen performansından dolayı değerlisin mesajı veriyorum. Çünkü ne zaman övüyoruz? Bir şey yapınca övüyoruz. Çocuk da diyor ki ben eşitim performansım. Ne oluyor? Ve her zaman performansını ön plana çıkarmak istiyor. Yapamadığı zaman da utanç hissediyor. Sürekli övülen çocuklarda onaylanma ihtiyacı yaratılıyor. Onaylanma ihtiyacı da narsistlerin gösterdiği temel özelliklerinden bir tanesi.